Denge halinde kulluk. Ey kardeşim, sevgi kadar korku ve ümit de olmalıdır. Gerçek mümin her durumda bu üç esasın yani esası birden yaşar. Günah işlediğinde korkar ama affı da umar. İyilik yaptığında kabulünü umar ama red edilmesinden de korkar. Nimet görünce şükretmeyi umar ama nankörlükten korkar. Musibette sabrı umar ama sabredemezse sevabını kaybetmekten korkar. Selef-i Salihin güzel benzetmesi. Şöyle dedi onlardan birisi. Korku ve umut kuşun iki kanadı gibidir. İkisi dengede olursa kuş dengede uçar. Biri eksikse kuş zorlanır. İkisi de kaybolursa kuş ölür. Yani iki aşırı uçtan kaçınmamız gerek kardeşler. Sadece korku, yani korkuya kapılmak, Allah'ın rahmetinden ümitsiz olmak, sadece ümide kapılmak, Allah'ın azabını umursamamak. Övülen korku ise kardeşler, kulu günahlardan uzaklaştırandır. Övülen ümit ise Allah'a itaat halinde olanın onun rahmetine güvenmesidir. Ama kişi yani sürekli günah işler, sürekli büyük günahlara girerse, halen af bekliyorsa bu sadece yani aldanmışlıktır, yani aldanmış olur subhanallah. Bundan da sakınmamız gerekir.